Bugün Kova burcunun enerjisi özellikle sosyal alanlarda parlayacak bankla. Yeni arkadaşlıklar kurmak veya mevcut ilişkilerini güçlendirmek için harika bir zaman. İçinde bulunduğunuz topluluklar fikirlerinizi paylaşabileceğiniz ve ilham alabileceğiniz fırsatlar sunabilir. Duygusal açıdan ise biraz daha içe dönme isteği hissedebilirsiniz. Kendi hislerinizi anlamak için zaman ayırmak sizi daha da güçlendirecek ya. Meditasyon veya doğada zaman geçirme gibi aktiviteler ruh halinizi dengelemeye yardımcı olabilir. İş hayatında yenilikçi düşünme yeteneğinizle dikkat çekeceksiniz. Projelerinizde yaratıcı yaklaşımlar önererek takım arkadaşlarınızı etkileyebilirsiniz. Ancak aşırı özgürlük arayışında olmaktan kaçının, işbirliğine açık olmak gününüzü daha verimli hale getirebilir. Akşam saatlerinde yakın dostlarınızla bir araya gelebilir ve keyifli sohbetlerle günün stresini atabilirsiniz. Unutmayın, açık iletişim ve birlikte geçirilen zaman ilişkileri derinleştirmenin anahtarıdır.